Sesli Kitap, Gönülleri Ferahlatan Kadir Gecesi. Yazan Manastırlı İsmail Hakkı. Kadir Sûresi'nin Tefsiri. Bahrül Medid. Sure hakkında bilgi. Kadir Suresi Medine'de inmiştir. Bu Abdullah bin Abbas'ın görüşüdür. Onun Mekke'de indiği de söylenmiştir. Kadir Suresi 5 ayettir. Sure Kadir Gecesi'nden bahsettiği için bu ismi almıştır. Bu surede Cenab-ı Hak kendisine yakınlaşmanın büyük ölçüde gerçekleştiği vakitten bahsederek şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ metla'il fecr. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz biz onu Kur'an-ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh, yani Cebrail, her iş için iner dururlar. O gece fecrin doğuşuna kadar selam ve selamet gecesidir. Tefsir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki şüphesiz biz onu Kur'an-ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Allah Teala onu biz indirdik ifadesiyle Kur'an'ı kendisine nispet etmiş. Böylece onun şanını yüceltmiştir. Bu ifade aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın ona ne kadar önem verdiğini de göstermektedir. Ayetle Kur'an ismi açıkça zikredilmemiş, bunun yerine o zamiri kullanılmıştır. Bu Kur'an'ın herkes tarafından bilinen bir kitap olduğunu bildirmek içindir. O kitap denince bütün zihinlerde hazır olan ve beliren şeyin sanki Kur'an olduğu belirtilmiştir. Şöyle bir görüş de vardır bu ayette. Onu indirdik sözünden bir önceki surede oku emriyle okunması istenen şey kastedilmiştir. Bu durumda sure önceki sureye bitişmiş olup onun bir devamı niteliğindedir.
Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Allah Teala bu ayetle Kur'an'ı indirdiği gecenin şanını yüceltmiştir. Bu ayette o gecenin kıymetini bilmenin insanın idrakinin dışında olduğunu da işaret edilmektedir. Onun kıymetini sadece bütün gaybı bilen Allah bilir. Nitekim Yüce Allah o gecenin kıymetini şöyle bildirmiştir. Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Yani bu gece içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu ayet Hazreti Peygamber'i bu gecenin kıymetini bilmeye teşvik eden ayetin peşinden onun kıymetini kısaca ifade etmiştir. Bu teşvik aynı zamanda o gecenin kıymetinin bilinmesi konusunda bir müjde de taşımaktadır. Ki o müjde verilmiştir zaten. Her iki ayette de açıkça Kadir Gecesi ifadesinin kullanılması onun büyüklüğünü kuvvetle ifade etmek içindir. Kur'an'ın Kadir Gecesi'nde indirilmesine gelince bununla iki şey kastedilmiş olabilir. Kur'an dünya semasına bütünüyle toptan o gece indirilmiştir. Rivayet edildiğine göre Kur'an Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına Kadir Gecesi'nde toptan bir defada indirilmiştir. Sonra 23 sene içinde Hazreti Peygamber'e parça parça indirilmiştir. Kur'an'ın indirilmeye başlanması bu gecede olmuştur. Bu görüş daha açık ve kuvvetlidir. Bu gecede Kadir Gecesi denmesi, bu geceye Kadir Gecesi denmesi, o gecede bütün işlerin hükme bağlanması, o sene içinde olacak şeylerin ortaya çıkarılıp görevli meleklere bildirilmesinden dolayıdır. Şu ayette bu ifade edilmektedir. O gecede her hikmetli iş hükme bağlanır. Buna göre Kadir, takdir etme, belirleme manasındadır. Bu geceye Kadir Gecesi denmesinin diğer bir sebebi, onun diğer gecelere göre çok şerefli ve kıymetli olmasındandır. Buna göre Kadr, şeref anlamındadır. Kadir Gecesi hangi gecedir? Meşhur olan görüşe Kadir Gecesi, Ramazan ayının 27. gecesidir. Rivayet edildiğine göre sahabeden Ubey bin Ka'b, Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının 27. gecesi olduğunu yemin ederek söylerdi. Bu konuda başka görüşler de vardır. Kadir Gecesi'nin aranması gereken zaman Ramazan'ın son 10 günündeki tek gecelerdir. Bu gecenin gizli tutulmasının birçok sırrı vardır. Bunlardan biri de bu geceyi araştıran kimsenin bütün geceleri ihya ederek daha fazla sevaba ulaşmasıdır. 5 vakit namaz içinde orta namazın gizlenmesi de böyledir.
Bunun gibi gizlenen başka şeyler daha vardır ki onların bazısı şunlardır. Duaların kabul edildiği ismi azam, Yüce Allah'ın isimleri içinde gizlenmiştir. Duaların kabul edildiği saat Cuma gününde gizlenmiştir. Yüce Allah'ın rızası ibadet ve taatlerin içinde gizlidir. Allah'ın kulunun hangi ibadet ve taatinden razı olacağı bize saklıdır. Bunun için hiçbir ibadet ve taati küçük görmeyip, imkan ölçüsünde her türlü hayırlı işi yapmaya çalışmalıdır. Yüce Allah'ın gazabı günahların içinde gizlidir. Bunun için hiçbir günah küçük ve basit görmeyip, hepsinden sakınmaya çalışmalıdır. Kulları içinde kimin Allah dostu olduğu da gizlenmiştir. Bunun sebebi belki bu kimse Allah dostudur diyerek herkese karşı güzel zanla bakmak ve edepli davranmaktır. Ayette 1000 aydan hayırlıdır şeklinde özellikle 1000 sayısının zikredilmesi iki sebeple olabilir. Biri bununla hayrın çokluğu anlatılmıştır. Diğeri de bu konudaki nakledilen şu rivayetlerdir. Bir defasında Resulullah ashabına İsrailoğullarından bir adamdan bahsetti. Onun silahını kuşanarak Allah yolunda 1000 ay cihat ettiğini haber verdi. Bunu dinleyen müminler onun haline şaşırdılar. Ameline hayran oldular. Kendi amelleri gözlerinde küçüldü, buna üzüldüler. Bunun üzerine Allah Teala onlara bu gazinin 1000 aylık amellerinden daha hayırlı olan Kadir Gecesini verdi. Bir diğer rivayet şudur. Resulullah diğer bütün ümmetlerin ömürlerinin çok uzun olduğunu gördü. Onlara göre ümmetinin ömrü kısa onlara göre ümmetinin ömrünü kısa buldu. Diğer ümmetlerin yaptığı amelleri ümmetinin yapamayacağından korktu, buna üzüldü. Bunun üzerine Allah Teala ona Kadir Gecesini verdi ve bu geceyi diğer ümmetlerin 1000 ayından daha hayırlı yaptı. Şöyle de denilmiştir. Hz. Süleyman'ın saltanatı 500 ay sürdü. Zülkarneyn'in mülk ve hükümranlığı da 500 ay sürdü. İkisinin toplamı 1000 ay eder. Allah Teala Kadir Gecesi'ni ihya eden kimse için onların saltanatından daha hayırlı yaptı.
Cenab-ı Hak daha sonra bu gecenin niçin faziletli olduğunu şöyle açıkladı. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh her iş için iner dururlar. Ayette geçen ruh ya da ruh ya Cebrail'dir ya da meleklerin sadece bu gece gördükleri diğer bir melektir. Yahut ayetteki ruhsattan ya da ayetteki ruhtan maksat yahut ayetteki ruhtan maksat ilahi rahmettir. Meleklerin inmesiyle kastedilen şudur. Bu gecede melekler yeryüzüne inerler. İnsanlara selam verirler. Onların dualarına amin derler. İlgili rivayetlerden böyle anlatılmıştır. Bir başka görüşe göre melekler yeryüzüne değil, dünya semasına inerler. Bu inişleri kendi başlarına değil, Allah'ın izniyle olur. Kendilerine bildirilen ve verilen her işi görmeye gelirler. Bunlar Allah Teala'nın gelecek seneye kadar olmasını takdir ettiği işlerdir. Rivayet edildiğine göre Cenab-ı Hak yeni sene içinde olacak bütün işleri meleklerine bildirir. Şöyle de denmiştir. Yeni sene içinde olacak işler Şaban ayının 15. gecesinde, yani Berat gecesinde gayb ilminde ortaya çıkarılır. Kadir gecesinde de meleklere bildirilir. Onun için meleklerin bu çok mühim işler için inmeleri özellikle zikredilmiştir. Onların bu işler için inmeleri müminlere selam vermek ve dualarına amin demek için inmelerine engel değildir. Nitekim o gece için ayette o, baştan sona selamet gecesidir buyurulmuştur. Yani o gece müminler için selam ve selamet gecesidir. O geceye selam denmesi, meleklerin insanlara çokça selam vermesindendir. Rivayet edildiğine göre melekler o gece ayakta olan, oturan, Kur'an okuyan ve namaz kılan her mümine selam verirler. Bu gece aynı zamanda selamet gecesidir. Allah Teala bu gecede sadece hayır ve selamet olan şeyleri takdir eder. Diğer gecelerde ise hem selamet hem de bela ve musibet takdir eder. İbn Abbas demiştir ki suredeki o manasına gelen hiye zamiri Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın 27. gecesi olduğuna işaret etmektedir. Çünkü bu kelime surenin 27. kelimesidir. Bu gecenin bitişi şöyle belirtilmiştir.
O fecrin doğuşuna kadar devam eder. Yani o gece fecirle tan yerinin ağarmasıyla biter. Yahut melekler fecre kadar selam verirler. Bir manada şudur: melekler fecre kadar sırasıyla grup grup inerler. Ayetlerin tasavvufi işaretleri. Kalp ehli arifler için bütün vakitler Kadir Gecesi'dir. Onlara göre bütün mekanlar, Yüce Allah'a döndükleri ve gözyaşı döktükleri Arafat gibidir. Bütün günler Cuma gibi mübarektir. Çünkü zamanın ve mekanın yüceltilmesinden kasıt, onlarda meydana gelen ilahi yakınlık, keşif ve müşahadedir. Ariflere göre bütün vakitler bu manada eşittir. Onlar her zaman Yüce Allah'a yakınlık içindedirler. Bu konuda ariflerden bir şair şöyle demiştir: Ey yüce dost! Eğer zatımda sizin cemalinizi müşahede etmeseydim, bu dünyada bir saat yaşamaya razı olmazdım. Benim yüce Kadir gecem, vakitlerimin seninle mamur olmasıdır. Hiç şüphesiz seven senin muhabbetinde tam fani olduğu zaman, her yer ona Kabe'yi ziyaret için ihrama girilecek mikat mahalli olur. Aşık başka mikata ihtiyaç duymaz. Çünkü aşık kalbiyle sürekli Rabbini müşahede eder. Hep onun huzurunda bulunur. Şeyh Ebul Abbasi Mursi der ki Allah'a hamdolsun, bizim bütün vakitlerimiz Kadir Gecesi gibi bereketli ve faziletlidir. Gerçekten ariflerin hali böyledir. Çünkü onların bütün ibadetleri kalbin tefekkürü, ibreti, hakkı müşahedesi içinde gerçekleşir. Bir haberde zikredildiği gibi uyanık kalple bir saat hakikatleri tefekkür etmek, gaflet içinde yapılan 70 yıllık ibadetten daha hayırlıdır. Hatta müşahede halinde yapılan bir tefekkür bundan daha faziletlidir. Bu konuda bir arif der ki, Yüce Allah ile geçen her anımın kıymeti, gaflet içinde yapılan binlerce hacca bedeldir. Yine denilmiştir tefekkürün sevabı, kalpten perdenin açılması ve kulun Cenab-ı Hakk'ın zatını müşahede etmesidir.
Bu da hiçbir şeyle kıyas edilemeyecek kadar üstün bir şeydir. Hayırlı işlerde muvaffak olmak sadece Yüce Allah'ın yardımıyla mümkündür. Allah Teala Efendimiz Muhammed'e, onun ehli beytine ve ashabına en güzel şekilde salat ve selam etsin. Kadir Sûresi'nin tefsiri burada tamamlandı.